Çok hızlı. Evet, sağ taraf, sol taraf, ön taraf. Daha hızlı. Çok daha hızlı. Çok daha hızlı yapabilirsiniz. Harika. Şimdi herkes elini ensesine koysun. Merhaba, ben Furkan. Sizlerle beraberiz bugün. Şimdi çocuklar, eller yukarıda. Herkes olduğu yerde ayağa kalksın. Dans müziklerimize başlayalım. Ben ne yaparsam herkes aynısını yapacak. Tamam mı olduğu yerde? Anlaştık mı?
The lion broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap.
Haydi Niksar.
Everybody dance To the music.
Kaldır ellerini.
Right hand.
Şimdi arkadaşlar, ben ellerimi böyle salladığım zaman o diyoruz. Böyle yapınca çığlık atıyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Hadi müziğimizle beraber başlıyoruz dansımıza.
Spinnin TV.
Eller. Daha yukarıda, sağ taraf. Orta taraf. Oyna, oyna, oyna. Oyna.
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Yok ne? Salla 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 titre. Ne kadar sallarsan salla da benim olacak sonunda. Halıya bas lan. Karpuz bıçaklanır mı? Suyu saçaklanır mı? Gözün çıksın.
Kadar yollarına bakarım, o kara ışıkları ya elimde yani. Alayım senden bir gün geleyim o yani. Alayım senden bir gün gene, gene, geleyim o yani. Geleyim o yani, geleyim o yani.
Ener dereye kızlar, su doldurur kovaya. Sade güzellik değil, akıl olsun kafaya. Sade güzellik değil, akıl olsun kafaya.
You know you really wanna give me your love. Give me, give me, give me that love. Give me, give me, give me, give me that love. I'ma love you, love you, love you long time. So give me, give me the way that I like it. Baby, when I see you, I want.
Okuyor musunuz? Okuyor musunuz?
Bitirdim.
Bitti mi?
Bitti.
Mezun musunuz?
Mezunum.
Ne işle meşgulsünüz?
Muhtarım.
Muhtarsınız.
Muhtar.
Nerenin muhtarısınız?
Melikgazi Mahalle.
Melikgazi. Nerede kalıyor? Yukarıda mı?
Yukarıda.
Yukarı taraftan Melikgazi Mahallesi.
Yukarıda.
Kaç tane seçmeniniz var?
1300.
1300 kişi.
300.
1300 kişi. İyi bir muhtar mısınız?
İyi muhtar.
Bu seçim yeni mi seçildiniz?
Yeni seçildi.
Yeni seçildiniz.
Yeni seçildi.
En yakın rakibiniz aranızda fark var mıydı?
Vardı.
Ne kadar? İki kişi mi?
Beş kişi.
Beş kişi.
Evet.
Evet, ben bu böyle coşkuyu, böyle güzelliği, böyle güzellikleri gördükçe bunların devamını istiyorum. Siz de istiyor musunuz? Daha güzellerini beraberce yapmaya hazır mıyız? Ben de sizlerin bir abisi olarak buradan söz veriyorum. Daha büyüğünü, daha güzelini büyük bir çocuk şenliği olarak. Tabii büyükler de burada alınmasın. Onlar için de programlarımız olacak ama önceliğimiz çocuklarımız. Onlar için çok daha güzel, daha büyük bir şenliği hep beraber inşallah Niksarlı kardeşimizle beraber planlayacağız. Burayı, Niksar'ı sadece Niksar'ın çocuklarıyla değil, bölgedeki, ilçemizdeki diğer çocuklarla beraber bu alanı hınca
Respect to the man. Right about this one, yeah. Greetings from Jamaica. Greetings from Italia. Greetings from Europa. On your mark, get set, this, this, this. I like the way you shake your ass around me. I like the way you swing your hips around me. Huh.
Sanem Hanım, Niksar'a hoş geldiniz. Kültür Bakanlığı'nın katkılarıyla bugün Niksar'da çocuklar için bir eğlence düzenlendi. Niksar'ı nasıl buldunuz? Kültür Bakanlığı'nın bu yaptığı çalışma hakkında bilgi verir misiniz acaba?
Tabii ki. Kültür Bakanlığı'nın maddi katkıları, Niksar Belediyesi destekleri, Ankara Tokat Dernekleri Federasyonu ile birlikte yaptığımız ortak bir çalışma. Belediye Başkanımıza öncelikle teşekkür ediyoruz burada bizi ağırladığı için.
Ve destekleri için. Çok yoğun bir ilgi vardı. Çocukların sanata ilgisi bizi çok umutlandırdı. Öncelikle bir ebru çalışması yaptık Ayşegül Akyürek hocamla. Gerçekten çok keyifli geçti. Arkasından Şafak Poyrazoğlu kardeşim muhteşem bir gösteri düzenlemişti bize. Niksarlı sanatçımız Furkan da burada. Onun sayesinde çok eğlenceli geçti. Biraz Niksar'ı da sanki torpil yaptı gibi. Çok keyifli oldu. Hacivat Karagöz oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun en önemli unsurlarından biri. Çocuklarımızı Hacivat ve Karagöz'le tanıştırdık. Kuklalarımız vardı. Çok keyifli ve güzeldi. Onları da izlediler. Çocuklar çok mutlu oldu. Biz çok mutlu olduk. Şu çok önemli tabii. Çocuklar bizim geleceğimizin garantisi ve çocuklarımıza kültürel mirasımızı doğru bir şekilde aktarmamız bizim için çok önemli. Bütün çabamız bu yüzden. Çünkü hep söylüyoruz, ülkeler, devletler hepsi yıkılabilir. Biz 16 kere devlet kurmuş bir milletiz. Ama millet olarak var olabilmemiz için, her zaman ayakta kalabilmemiz, yeniden devlet kurabilmemiz, büyümemiz için en önemlisi çocuklarımızın kimliklerini, atalarını, sanatlarını, kültürlerini doğru tanıması. Biz de bugün bunun için Niksar'dayız.